E bir dakika. Hani amaç meydan açmak ya. Meydan açmaksa neden cami yıkıldı da bu yıkılmadı? Madem ki amaç meydanı büyütmek ve tarihi eser olup olmaması kimsenin umurunda bile değil. üç yüz yıllık, dört yüz yıllık, beş yüz yıllık binalar ağaçlar gibi yere devrildi. O halde bu bina neden yıkılmadı ve sahile kadar bomboş bir meydan yapılmadı? Aklımızda bir sürü deli sorular. Merzifonlu Paşa Camisi tam şurada, ağacın olduğu yerde bir cami var. iki bin yirmi üç yılındaki manzarada cami yok. Fakat bin dokuz yüz elli altı yılındaki aynı açıdan çekilen fotoğrafta cami olabildiğince güzelliği ve olabildiğince büyüklüğüyle şu an karşımızda. İki fotoğrafı bin dokuz yüz elli altı iki bin yirmi üç arasındaki yetmiş küsür yıllık bir fark ile olan iki fotoğrafı yan yana koyduğumuzda meydanda, caminin olduğu alanda nelerin olmadığını çok iyi fark edebiliyoruz. Fotoğrafta detay olarak görülen bir şey var. Caminin hemen yanında, yani bana göre sol yanında yerde inşaat hafriyatı var. Demek ki şuralarda, şu boşluklarda da binalar varmış. O binalar da yıkılmış. Anlaşılan o ki burada bulunan binalar şuradaki yapıya kadar, olabildiğince Karaköy Palas'a kadar uzanıyormuş. Tamamı yıkıldı. Cami dahil, medrese dahil, vakıflar dahil, hanlar dahil, sıbyan mektepleri dahil, hamamlar dahil her şey yıkıldı. Dümdüz edilen bir meydandan bahsediyoruz. Yıkılmaya yıkılmaya masonluğun ilk sembollerinden ve masonluğun ilk e, babalarından olan Hiram Baba'nın heykeli bulunan bu bina yıkılmadı. Neden yıkılmadığı sorusunun cevabı Hiram Baba'nın üzerinde heykel olarak bulunduğu yapı ile ilintili mi bilmiyoruz. Tek bildiğimiz cami yıkıldı ama bina yıkılmadı. bin dokuz yüz elli altı iki bin yirmi üç aradan geçen onca zamana karşı iki fotoğrafı yan yana koyduğumuzda konuşacak çok şey var. İki fotoğraf şu an karşınızda.
Hani diyoruz ya Karaköy Meydanı'nda pek çok bina, pek çok eser, tarih yok oldu gitti diyoruz ya. Tam olarak o e, mottoda o ana fikri savunan bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Tarih bin dokuz yüz. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesine henüz dokuz sene var. Henüz Türkiye Abdülhamit Han tarafından idare edilmektedir. Tarih bin dokuz yüz. Yani günümüzden yüz yirmi üç yıl önce. Şu an fotoğrafta gördüğünüz binaların tamamı yıkıldı. Burada benim arkamda bin dokuz yüz yirmilerde yapılan bir bina var. Karaköy'ün tam merkezine yapıldı. Adı da Karaköy Palas. Bugün bir bankanın Karaköy şubesi olarak kullanılmakta. Karaköy Palas adı verilen bu iş hanı bin dokuz yüz yirmilerde yapıldı. Fakat sizin şu an gördüğünüz fotoğraf bin dokuz yüzlerde. İnanılmaz bir şey. Elimizde öyle bir fotoğraf var ki bu fotoğraf şu an gördüğünüz şu eski tarihi eserin yapımından on yedi yirmi sene öncesini göstermekte. Bu bina yokken burada ne vardı sorusunun cevabı şu an tam karşınızda. Bu bina yokken bin dokuz yüz tarihinde çekilen fotoğrafta görülen şu binalar bulunmaktadır. Sol tarafında bu binanın, Karaköy Palas'ın yerinde bulunan şu an gördüğünüz hanların tam karşısında bir billboard var. Tramvay yoluna girmek yasaktır. İşte şu tramvay yolunu, şu yolu takip edersek hemen o kadar yakınında başka binalar var. Fotoğrafta zaten görüyoruz. Dar bir sokak. İki arabanın bile yan yana geçerken zorlanabileceği kadar küçük bir sokak. Hepsi gitti. İnönü devrinde başladı, Adnan Menderes devrinde dümdüz edildi. Her şey yıkıldı ve ortaya böyle kocaman bir cadde, kocaman bir bulvar yapıldı. Karaköy Meydanı açma çalışmaları kapsamında burada herhangi bir tarih, herhangi bir yüzyıl fark etmeksizin göz ardı ederek her şey yıkıldı. Fotoğrafta gördüğünüz de her şey yıkıldı. Fotoğrafta görmüş olduğunuz fesli, şapkalı insanları bir zaman makinesi olsa buraya bindirsek, getirsek, burası neresi desek Sanırım bulamaz. Buranın fotoğrafı çekilirken içinde bulunduğu kare olduğunu anlamaz. Çünkü her şey değişmiş. bin dokuz yüz, iki bin yirmi üç, aradan geçen yüz yirmi üç yıl değişen, kimliğini kaybeden, her şeyi geride bırakan, biraz da karakteristik özelliklerini kaybeden bir Karaköy meydanı ile karşı karşıya bulunmaktayız. bin dokuz yüz, iki bin yirmi üç, yüz yirmi üç yıl ama açı aynı. yüz yirmi üç yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla sizi baş başa bırakıyorum. Çok güzel bir fotoğraf. Takvimler yine bin dokuz yüzlerin başları. Fatih Harbiye tramvay hattının açıldığı zamanlar bin dokuz yüzlerin başlarında Karaköy Eminönü tramvay yollarının raylarının değiştirilmesi, tramvay eklenmesi ile alakalı bir kurban kesme töreni bulunmakta. Kurban nerede kesiliyor? Bilmiyoruz. Fotoğraftaki binalardan da herhangi bir şey anlaşılmıyor. Zira fotoğraf bin dokuz yüzlerin başları. bin dokuz yüz yirmi yılında palas yapıldığına göre o bina da yok. Fotoğraftaki binalar flu görünüyor. Çok fazla bir şey anlamadık. Ancak yerdeki detay olarak görülen tramvay yolu raylarının, bakın burada da bir ray var. Bu da ray ama o ray bu ray değil. Bu Kabataş Bağcılar rayı bin dokuz yüz doksanlarda döşendi. Ben daha dün gibi hatırlıyorum. Aynı yerde Karaköy Eminönü hattı olan Fatih Harbiye tramvay hattının bulunduğu yer vardır ve burada bir açılış yapılıyor. Kurbanın kesildiği yer şurası olabilir. Bakın, arabaların geçtiği rayın üstü olabilir. Etraf insan kaynıyor. Biraz ileride tramvay yoluna girmek yasaktır yazan yerin biraz daha gerisinde bir tramvay bekliyor. Ve bu tramvay o törene de şahitlik yapmakta. Etrafta insanlar tıklım tıklım. Yeni bir şey var. İstanbul yepyeni bir tramvay hattına kavuşuyor. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim. İstanbul'da tramvay hattı bin sekiz yüz yetmiş bir yılında kuruldu. Dünyada tramvayın İlk defa medeni şehirlerde görüldüğünde, mesela Avusturya Viyana'da, mesela Rusya Moskova'da görüldüğünde Osmanlı'nın başkentinde de tramvaylar vardı. Henüz elektrik yoktu. Bu yüzden bütün dünyada olduğu gibi atlı tramvaylar vardı. Bu yüzden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan İ E T T'nin telefon numarası on sekiz yetmiş bir ile bitmektedir. Çünkü kuruluş tarihi bin sekiz yüz yetmiş bir'dir. Bu fotoğrafsa bin dokuz yüz. Anlaşılan o ki Fatih Harbiye yolu bu tarihlerde yapılmış olsa gerek ki kurbanı yeni kesiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.